Tamam, açtım. Açtım abi, açtım. Selamünaleyküm. Tekrar devam ediyoruz da abi bu ne ya?
Deniz beni yine oyundan atıyor. Sikerim bak yapacağın işi.
Abi yine gitti ki adam. Herobrine geldi.
Basıyorum girmiyor.
Herobrine.
Deniz giriyorum, basu, basıyorum girilmiyor Deniz. Soru işareti çıkıyor basınca. yedi yıldır Minecraft yedi yıldır Minecraft oynuyorum.
Şu an sen ciddi misin abi?
Ee, bunu gördüm yani.
Abi ya.
İlk defa gördüm bunu. yedi yıldır Minecraft oynuyorum. İlk defa bu hatayı görüyorum bak.
<laughs> Allah'ım ya.
Sen şey yaptın mı? Ee,
Abi ne ya? Dur bir dakika, sunucuda mı bir şey var? Hemen bir bakayım mı? Arkadaşlar hoş geldiniz de bir dakika. Someone T N T yazdı, trolledi. Bilmiyorum niye böyle oldu.
ya oğlum, oğlum Deniz yazmaya çalışsın o, o şeyi. Deniz yazmaya çalış.
Ben yazmaya oyundayım yani. Ben nasıl yazabilirim ki onu? Abi bir dakika ya.
Abi adamın yanındayım zaten ben yani. Adamın her zaman neredeyse yanındayım full. Şu an gittim ona şey köy arayalım dedi dağılıp. E, olay o. Allah Allah abi ya.
Ayıp ya.
Asıl trollenen benim bu arada burada. Neyin boşuna atıyorsunuz chat?
Ben değilim abi. Gerçekten değilim bu arada. Ya bir yayına bak. Yayına bak yani.
Mod falan mı indirdin? Mod falan mı kurdun? Ne yaptın?
Bak sadece ne var biliyor musun? Bir Skin Restorer var. Bir World Edit var. Onda çalışmadı. Bu kadar. Sadece bu ikisi. Bu arada bir köy bulmak istiyorum artık ya. Sıktı. Vallahi diyorum ha.
Sen oyna biraz da ben arkada bir tık şey yapacağım.
Tamam. Dur bakalım ya. Şimdi ne yapacağım, ne edeceğim bakalım. Şurada inekler var. Onları bir alayım da. Hadi.
Server'da değilim bu arada bak şu anda yani imkanı yok zaten. Bak tava bas.
Biliyorum ama o zaman kim yapıyor olabilir ki? Kimse de yok.
Sen trolleniyorsun bu arada tarafından.
Kendi başı kendi başıma yapacak bir hal halim yok yani. Sunucu da şey değil.
Adana falan mı trollüyor acaba?
Ya sunucuya biri de giremez şu an. Çünkü I P vermedik, bir şey yapmadık. Çok tuhaf şu an gerçekten. Aa, panda. Merhaba panda. Bambu var mı ya? Bir besleyeyim şunu. Ulan oyunu bitiriyorduk, ne yapıyoruz şimdi? <laughs> Dur bir dakika. Ee, gel lan buraya. Al. <laughs> Oh.
O, o adam eklendi ya.
Oh.
Bakıyorum yayına.
Abi ne biçim bir dünyada doğduk bu arada. Şöyle yapacağım ya. Aynen.
Şöyle. Tamam. Böyle gideriz ya. Tamam. Bu ne? Ne bileyim abi. <laughs> Şimdi devam. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Deniz bu arada
Oğlum on bir kişi nereden geldi lan cidden?
bu, bu arada bak doğru söyle.
Açtım tekrar ya.
Herobrine modu açtın değil mi? Bak oyundan atıyor sürekli bak.
Ciddi söylüyorum şu an Herobrine olayı yok diyeceğim ama şimdi <laughs> vaka oluyor, ben anlamadım.
Yalan yok. Ya sen modcu adamsın bu arada yani imkanı yok olmamasının.
Abi ciddiyim bu arada, ben bir şey yapmadım. Oğlum yoksa Aternos'ta mı bir sıkıntı oldu anlamadım ki. Bakıyorum hiç pluginlere. Yok. Al bak göstereyim bir de. Plugins. Al abi. Yani bak bir de Vanish var, onu şey yapmadım yani, o kadar diyeyim size.
Ya güzel troll Deniz ya. Güzel trollüyorsun da yani bir tık. <laughs> Saçma ya.
Kendime Vanish kullanıyorum böyle. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Eyüp çaktırma bu arada canım kardeşim, biz şimdi troll yapıyoruz. Videoda çekiyor şu an. Nasıl sileceğiz şimdi bu yorumu? <laughs>
Derim sıkıntı değil. Yayın açık mı hala?
Yok bu. Hı? Yayın açık açık.
Benim sesim gidiyordur ama.
Hi, hoş geldin. Dur bakalım ben bir bulmaya <laughs> çalışayım şimdi. Bir dakika.
Hı.
Şöyle gidelim. Yok abi bu arada ben bir şey bulamadım. Köy ulan bir köy lan. Alt tarafı bir köy yani, bulamıyoruz. O zaman madene falan açılalım. Yapacak bir şey yok. Aynen.
Aga be. Abi unutma, Adana'yım ben. Hoş geldin Adana. Şimdi ben bir kendime taş aletler yapayım. <clears throat> Bak ama yine vuruyorlar. Abi. <laughs> Gerçekten ne oluyor şu an ya?
Güzel, güzel trollüyorsun beni yalnız. Dur bekle ben hala.
Abi vuruyorlar, ne oluyor? Oğlum lav akıyor şu an oradan.
Ne, bir dakika.
Orada lav akıyor şu an, bir dakika. Hem de çok büyük. Bir dakika oğlum, bir, <laughs> gerçekten bir şey oluyor şu an, anlamadım.
Yayından bakıyorum, göstersene şeyi.
Yayından bak abi, bak şöyle bir şey. Abi madene girecektim ben. Dur tekrar deneriz bir şeyler.
Bir dakika. Bir dakika, o neydi?
Ne bileyim oğlum.
Deniz? Deniz?
Ne?
Ya <laughs> oğlum ya.
Ne oldu?
Amına koyayım. Güzel.
Ne oldu oğlum, anlamadım.
Güzel troll Deniz.
Abi yemin ederim Allah beni bin kere şey etsin.
Oğlum görmedim. Herobrine
Yok abi gerçekten bir şey yapmıyorum.
Görmedin mi oradaki Herobrine'i? Kayboldu.
Nerede oğlum Herobrine?
Yoldaki bak.
Az önce görmedim.
Herobrine from the fog. Bekle dur sana. Dur bekle oyuna gireyim. Şeyi göstereceğim.
Ya The From the Fog diyor bir de ya. Abi mod yok bunda.
Bak e- ya tam exact şeyini göstereceğim sana, yerini. Bekle geliyorum.
Sen şakasın bu arada ya. Abi ben bir şey yapsam zaten sana söylerim. Ha, Creeper var. Dur dikkat edelim. Hop. Patlattım.
Girdim. Muhtemelen atacak beni yine oyundan da geliyorum dur. Ne patladı lan oyunun?
Bir dakika. Şuradan biraz kömür.
Ben T P'leneceğim hemen. Heh.
Ya birazcık aman dikkat et.
Ananı sikeyim.
Demirimi ver. Ana. Lan.
Ee, şey izleyici moduna geçtim. Gel çıkalım şuradan. Aa sende O P yok değil mi?
Bende O P yok. Ben O P kullanmayacağım artık, öyle diyeyim.
Dur seni yanıma çekeceğim. Bak burada.
Çek abi.
Gel. Ananı sikeyim ben. <laughs> Kendimi kendimi sana çektim.
Evet. <laughs> İnanılmaz.
Kendimi sana çektim Deniz. Allah.
Sağ ol, aleykümselam, hoş geldin.
Seni. Bak buradaydı abi. Dur bekle çekeceğim şimdi seni. Hemen. T P.
Herobrine, it's Herobrine.
E, güzel troll de. Ben yemem.
Heh.
Bak şuradaydı abi. Işınlanacağım hemen şuraya. Beni görüyor musun? Bak buraya.
Şundan abi.
Burada Herobrine vardı. Şöyle bakıyordu sana hem de. Yayında gözüktü.
Abi ben görmedim ki amına.
Ya yürü git bu arada ya. Neyse gel biraz oynayalım.
Sen şakasın bu arada ya.
Oynayalım. İnşallah oyundan atmaz beni de. Yanına geleyim.
Abi bence sen trollüyorsun da sen neyse bakalım.
Ha, aynen aynen trollüyorum bu arada. Güzel konsoldan ayrıldım.
Sen de O P de var, şey de var.
Tamam.
Tamam abi trollüyor ya o.
Ya. Deniz bak bana.
Heh, söyle. <laughs>
<laughs> Bak bana bak.
Kayboluyorsun değil mi bir anda?
Bak bana Deniz.
Oo, gel buraya. <laughs> Gel. <laughs> Ya bunu yapamadık bu arada biz ya gerçekten. <laughs> Çok iyiydi ama değil mi Emir?
Ben güzel oynadım.
Bence güzeldi.
Ben kimse ben güzel yaptım.
Arkadaşlar güzel bir eğlence.
Kusura bakmasın.
Oğlum harbi nasıl oldu? Lan kaç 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 iskelet vuruyor bu arada bana <laughs> şu an. Neyse role devam ediyormuşuz değil mi bir anda? Yok abi yeter bu kadar.
Ya hayır bak şimdi nasıl nasıl konuştuk biliyor musun biz seninle?
Hmm.
Sen insanları çağıracağım ben onları trolleyeceğim diye konuştuk. Sen kendini trollememi istedin yayın açıldıktan sonra.
Evet.
Çok saçma bir şey yaptın yani. Neyse gelin de oynayalım arkadaşlar.
Orada küçük. Bence güzeldi bu arada ya. Yani gerçekten çok eğlendim. İki kişi var bu arada.
Bir daha aç kapatıp bir daha aç yayını. Demin de bak yirmi kişi gelmişti. Yayını ka- kapatıp açınca bir sürü insan geliyor.
<laughs> Kaos yaratalım böyle değil mi? Hadi bismillah. Tamam kend O P veriyorum o zaman.
Ver ver. Yeni gelen eleman
Bir daha yayın açayım da. Oğlum kanalın algoritması sıçtı kesin de. Dur bakalım.
<laughs> olsun ya.